Bir dönem izlenme rekorları kıran ve sosyal medyada da fazlasıyla konuşulan Kısmetse Olur adlı yarışmanın yıldızları arasında yer alan Aycan Varış'ın yakın arkadaşı olan Sema Bayraktar'ın eski eşi Burak Öztürk'le evleneceği konuşuldu. Aycan Varış, sevgilisi Burak Öztürk'le Hakan Altun'un sahnesine gitti. Varış burada sevgilisinden evlilik teklifi aldı. Sevgilisinin bu teklifine evet diyen Varış'ın büyük bir mutluluk yaşadığı öğrenildi. Aycan Varış'ın yakın arkadaşı olan Sema Bayraktar'ın eski eşi Burak Öztürk'le evlenecek olması sosyal medyada tartışma yarattı. Varış'ın yakın çevresine "Benim bir yanlışım yok, onlar zaten boşanmış" dediği iddia edildi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Varış ise bu konular hakkında sosyal medya hesabından açıklama yaptı.
Ya bir şey söyleyeceğim. yedi sekiz senedir sosyal medyadayım. Allah şükürler olsun ad-, adımda saçma sapan ya da birisinin hakkını yerken, birisine bir şey yaparken bir olayım çıkmamış. Bir kaosa bile katılmamışım. Adımı geçirmelerine rağmen bir kaosa bile girmedim. Ama şimdi sizin mesajlarınızı görüyorum. Allah'tan beni sevenlerim o kadar iyi tanıyor ki bunlar seni tanımıyor mu? Bunlar senin hakkında ne paylaşıyor diye atmışlar bana. Ben şoktayım. Büyük ihtimal birilerinin, e, P R yapması falan gerekiyor. Çok şoktayım. E, yani şimdi uzun uzun hepsini tek tek açıklarım. Allah şükürler olsun ama şimdi ben böyle yaparsam olay daha da çok uzayacak. Milletin ekmeğine yağ süreceğim. O yüzden hiç problem yok. Ben ne ailemin, ne sevdiklerimin, ne sizin, hiç kimsenin başını yere eğecek hiçbir şey yapmadım. Hiçbir konuda yapmadım. Ee, yıllardır bu piyasa... Gelin malum konuya. Burak'la e, Sema evliyken ben onları tanımıyordum. Ne ekmeklerini yedim, ne su içtim, ne ikisiyle aynı ortamda bulundum. Hiçbir şekilde tanımıyordum. Ee, Sema'yı da tanıyorum çünkü küçük bir ortam var. Hepimizin arkadaşları ortak. Aynı masaya da oturduk, konuştuk da. Ama e, onun da Burak'ın da hayatına boşandıktan sonra bir sürü kişiler girdi. O girdi, o oldu. Yani orada durumlar sizin bildiğiniz gibi değil. Bunların hepsini de bu arada belgeli, kanıtlı şey yaparım. Şu an e, şimdi takipçisini yükseltmeye çalıştığını biliyorum. Bu durumu kullanıyor ama ben bu konuda daha fazla açıklama yap- yapmayacağım. Çünkü ben kendimi biliyorum. Açıklanacak hiçbir şey yapmadım. Ee, hiç kimsenin de başını yere eğecek hiçbir şey yap- yapmadım. İstedikleri kadar konuşup istedikleri yere para verip haber yaptırabilirler. Bu en fazla benim tanıtımım olur. Çok teşekkür ederim. Üstüne basa basa söyleyeyim. Ne evli bir adamla birlikteyim, ne evli bir yuvayı dağıttım.
Bunu söylemek bile bana komik geliyor. Ne iki sevgiliyi ayırdım, hiçbir şey yapmadım. Daha önce evlenmiş, boşanmış, üstüne üç dört yıl geçmiş birisiyle arkadaşlık yap- yapıyorum. Ve çok çok yeni, hiç kimseden sakladığım bir şey de yok. Yani daha e, birkaç hafta oldu olmadı. Bu nasıl bu kadar devlet meselesi oldu? Şoktayım. E, çok uz- uzatmayacağım. Hadi ben normal hayatıma devam ed- ediyorum. Öptüm sizi. İstediğiniz kadar yazın, çizin. Sevenlerimden de böyle bir konu yüzünden açıklama yaptığım için çok özür dilerim. Zaten o kadar çok şu an beni tanıyanlar bana destek mesajları atıyorlar ki onların sev sevgisi bana güveni yeter. Çünkü her şeyimi onların gözü önünde yaşadım. Öpüyorum sizi.
Hülya Avşar'ın yeni aşkı Cemal Güzelci'nin bir dönem asistanı olduğu Senem Kuyucuoğlu'nun sevgilisi olduğu öne sürüldü. Söylemezsem olmaz yorumcuları Arto ve Seren Serengil, Hülya Avşar konusunda ayrı düşünce birbirine girdi. Serengil, Senem Kuyucuoğlu'nun cinsel yöneliminin farklı olduğunu söyledi ve erkek sevgilisi olmayacağını belirtti. Arto'nun Seren Serengil'e Hülya Avşar'a yakın olduğunu söylemesi ve konuyu manipüle ettiğini ima etmesi ortamı gerdi. Serengil, devamlı aynı şeyleri söylüyorsun. Haddini aşmaya başladın. Arto, haddini aşma. Bunu sana söylettirmem. Hülya Avşar'ı neyle suçluyoruz diyerek kızgınlığını dile getirdi. Bu görüntülerden sonra Arto son iki gün paylaşımı yapınca programdan ayrılacağı iddia edildi. Kulislerde konuşulan iddialara göre Seren Serengil Arto'yu işinden etti. Arto bu gerilimden sonra Serengil'i sosyal medyada takip etmeyi bıraktı. Sihirli Annem dizisinin Tuğçe'si olarak hayatımıza giren Damla Ersubaşı, Mustafa Can Keser'le ikinci çocuğuna hamileyken boşanma kararı almıştı. Boşanma gerekçesi olarak şiddet gördüğünü ve aldatıldığını söyleyen Ersubaşı hızlı bir şekilde boşanmıştı. Çocuklarını tatile götüren ikili barıştıklarını reddettikten kısa bir süre sonra tekrar bir araya geldi. Bu tatil sonrası Damla Ersubaşı eski eşi Mustafa Can Keser'i affettiğini duyurdu. Ersubaşı, Keser'in kendisine hediye ettiği tek taşı sosyal medyadan paylaştı. Keser'le birlikteliklerine yeni bir şans verdiğini duyuran oyuncu, "Kızlarımın babası, hayatımda en çok kıymet verdiğim insanların başında gelen minik kuşum. Birlikte tekrar bir yola çıktık ve bu süreçte ikimiz de birbirimize saygı duymayı ve önem vermeyi öğrendik. Hiçbir hata ve yanlış tek taraflı değildir. Payları değişir" dedi. Evlenecekleri beklenen çiftten ayrılık haberi geldi. Damla Ersubaşı eski eşinin fotoğraflarını Instagram sayfasından kaldırdı.